Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Yeşil, meslektaşı olan elektrik mühendisi Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha'yı makamında ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Yeşil'e Adana Şube Başkanı Mehmet Mak, İskenderun Temsilcilik Başkanı Bülent Bozdoğan ile Antakya Temsilcilik Başkanı Cem Hizmeli de eşlik ettiler.
Böyle
Meslektaşlarını ağırlamaktan ötürü duyduğu memnuniyeti dile getiren Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Elektrik Mühendisleri Odası
Sevgili başkanım, bizim yokluğumuzla başkan oldu. <laughs> Hayırlı olsun.
ama yok,
Ama
meslektaşının arkasında duran bir
senin
yakışır.
örgüt olduğu gibi birlik ve
ekibinin
Ekip olarak zaten bizim şube baş ziyaretlerinden biz çok memnun kaldık.
beraberliği en üst düzeyde tutan meslek odalarından bir tanesidir dedi.
Zaten Elektrik Mühendisleri Odası'nın bir ayrıcalığıdır bu. Elektrik Mühendisleri Örgütü sürekli kendi üyeleri arkasında duran ve iyi bir dayanışma içerisinde olan bir meslek odasıdır. Biz meslek yaşantımızda ve idareciliğimiz döneminde sürekli bunu yaşadık. Ve farklı tabii bir yerel yönetim anlamında konuma geldik. Halen örgütümüzün desteğini arkamızda hissediyoruz. Sürekli bunu bize yaşatıyorlar. Biz çok teşekkür ediyoruz bu ilgiden dolayı onlara. Bu güvenle, bu bilgiyle biz burada daha rahat oturuyoruz. Ben geldiklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyor. Hepinize de saygılar sunuyorum.
Sevgili Nazım'a bir tebriğe geldik. Aslında daha önce gelemedik ama şimdi bütün EMO'nun Adana, İskenderun, Antakya temsilcileri, diğer arkadaşlarımızla birlikte, merkezdeki arkadaşlarımızla birlikte geldik. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Tüm desteğimiz var. Ne zaman bizde ilgili bir şey olursa biz her zaman varız, onun yanındayız. O yıllardır birlikte EMO'da sürdüğü mücadeleyi burada da en iyi şekilde yapacağına inanıyoruz.
Bölgemizde sık yaşanan elektrik kesintilerinin üzerine de kısa bir açıklama yapan Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Yeşil ise konuşmasına şöyle devam etti.
Gezi direnişinde öldürülen, katledilen Ali İsmail Korkmaz'ın. Şimdi aslında bütün bölgelerde, sadece belki burada daha yoğun, onu çok yakından bilmiyorum ama arkadaşlarımdan öğrenirim. Ama örneğin Güneydoğu'da, büyük şehirlerde böyle bir arıza kesintisi, arıza dolaştırarak kesinti uyguluyorlar. Aslında bütün bunlar uzun yıllardır bizim karşı çıktığımız ama bir türlü bizim söylediklerimizi dinlemeyen iktidarların yaptığı özelleştirmenin sonucudur. Aslında özelleştirme hani daha kaliteli bir hizmet gelecekti, rekabet olacaktı, daha ucuz elektrik alacaklardı halkımız diye. Ama şu anda tam tersi, halkımız artık bırakın ucuz elektrik almayı, elektrik almakta zorlanıyor, kesintiler sık sık yaşanmakta. Dolayısıyla özelleştirme bizim sürekli karşı çıktığımız, halen de karşı çıkmaya devam ettiğimiz bir süreç. Biz şimdi artık özelleştirme karşıtı değil de bunda özelleşen bütün kurumların tekrar devletin, yani kamunun eline geçmesini istiyoruz. Kamulaştırmayı yeniden istiyoruz. Bunun için mücadele edeceğiz.